Merhaba, videoma hoş geldiniz. Bu videoda Oğlak Burcu için Yengeç Dolunay etkilerini anlatacağım. 7 Ocak tarihinde Yengeç Burcu'nun 16 derece 21 dakikasında gece 2'yi 7 geçe bir dolunay gerçekleşecek ve doğal olarak burada yengeç konuları daha çok gündemimizde olacaktır. Nedir? Ev, aile, yuva konuları, duygularımız, derinleşmek, hassasiyet, yardımlaşmak gibi konular daha çok gündemimizde olabilir. Burada dolunay sizin 7. evinizde gerçekleşecek ve dolunay nedir? Tamamlanma zamanlarıdır. Ve burada evlilikle ilgili konular veya evliliğinizle ilgili konular, bir ortaklık konusu, ikili ilişkileriniz, bir danışmanlık, bunlarla ilgili bir tamamlanma durumu yaşayacağınızı gösteriyor. Çünkü dolunay sizin 7. evinizi aydınlatıyor ve olaylar burada ortaya çıkacak, gündemler burada gerçekleşecek. Evet, bu dolunayda da bir evlilik konusu olabilir. Evlenmeyin, evliliğinizle ilgili kararlar alabilirsiniz. Konular netleşebilir artık. Veya yeni bir evlilik, bir boşanma konusu, bir ortaklık, ortaklığı bırakma gibi gündemleriniz olabilir. Tabi burada Sirius etkisi, Sirius sabit yıldızı şöyle ki burada transit bazında düşük bir etkisi var. Çok, çünkü biz yaklaşık 2,5 orb alıyoruz Sirius'u. Eğer sizin 7. evinizde, yani Yengeç burcunuzda 14, 15, 16 derecelerde bir gezegeniniz varsa Sirius'un burada güçlü bir şekilde etkisini hissedersiniz. Yoksa hissedersiniz, yoksa da daha düşük bir etki alırsınız. Sirius genel olarak başarı, ün ve yardım etkileri olan sabit bir yıldızdır. Küçük adımlar, küçük çalışmalarla büyük başarılar elde edebilirsiniz. Tabii burada yapacağınız adımla, yani bu tamamlanmayla da birlikte bir ünlenme, bir göz önünde olma, ortaya çıkma, görünür olma gibi durumlarınız olabilir. Evet, diğer tarafta Merkür Güneş'le kavuşum halinde ve retro durumunda, artı aydan da karşıda çalmış durumda ve sağlıklı bir Merkür yok. Zaten Oğlak Burcu'nda biraz endişe verir Merkür. Biraz kendinizi kaygılı, endişeli, huzursuz hissedebilirsiniz Merkür'ün de durumuyla. Bu süreçte birazcık daha iletişiminize dikkat etmeniz gerekiyor. Duygusal ve zihinsel denge kurmakta zorlanabilirsiniz. Objektif olmakta, kendinizi ifade etmekte, karar vermekte zorlanmalar olabilir. Biraz duygusal karmaşa ve huzursuzluğunuz olabilir.
Zihinsel dağınıklığınız olabilir. Bu alana dikkat edin. Tabii destekler de var Merkür'ün. Onları da birazdan anlatacağım. Tabii Merkür hangi evinizden geliyor? Özellikle de Merkür 6. evinizin ve 9. evinizin yöneticisi. Yani burada günlük hayatınızı etkileyecek konularda karar almanız gerekebilir. Ya da bir evlilik, boşanmayla ilgili, iş hayatınızla ilgili, belki bir ortaklık, ticari bir iş, bununla ilgili kararlar almanız gerekebilir. Ancak burada sizin çok da sağlıklı düşündüğünüz bir süreçte olmadığınızı ya da bu anlaşma sözleşme noktasında, bu ticaret noktası, belki eğitim noktasında çok da yeterli olmadığınızı, birazcık hani gerginlik, huzursuzluk olabilir kendi içinizde. Ancak diğer taraftan baktığımız zaman Uranüs'ün Kuzey Ay düğümüyle bir kavuşumu var. Ve bu kavuşum enerjisi de nereye etkiliyor? Baktığımız zaman Dolunay'ı etkiliyor. Yani Dolunay'a bir 60'lık açı atmış durumda. Yani bu Dolunay'da diyor ki ani beklenmedik fırsatlar ve yardımlar karşınıza çıkabilir. Beklenmedik sürpriz gelişmeleriniz olabilir. Güzel gelişmeler olabilir. Ancak sizin de bunları elde etmek için biraz çaba göstermeniz gerektiğini gösteriyor. Belki çocuğunuz varsa çocuğunuzdan destek gelebilir. Ya da bir anda dediğim gibi bir evlilik kararı alınabilir, evliliğe doğru gidilebilir, belki beraber olduğunuz biri var gibi durumlar olabilir. Evet, diğer taraftan bu Uranüs ve Kuzey Ay düğümü nereye etkiliyor? Güneşi ve Merkür'ü de etkiliyor. Yani bir üçgen açı atmış durumda. Bu da bize neyi gösteriyor? Beklenmedik anlaşmalar ve sözleşmeleri bir anda. Yani ummadığınız bir anda gelişmeler olabilir. Bir anda imzalar atılabilir, kararlar alınabilir. Siz şaşırabilirsiniz. Sürpriz gelişmeler, sürpriz anlaşmalar olabilir. Kendinizi bu anlamda daha iyi hissedebilirsiniz. Yani zihinsel olarak birazcık daha netleşmenizi sağlayacaktır orada. Uranüs ve Kuzey Ay düğümünün üçgen etkisi, oradan üçgen açı atması. Daha böyle keyfinizin yerine gelmesi, kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz bu anlaşmayla da birlikte. Diğer taraftan baktığımız zaman Güney Ay düğümünün yine Dolunay'a bir üçgen açı attığını görüyoruz. Bu da sizin aslında geçmişte yaptığınız çabaların, mücadelelerin, hedefleriniz için yaptığınız çalışmaların karşılığını alabileceğinizi gösteriyor. Veya işte arkadaş çevrenizden, sosyal çevrenizden bazı destekler de görebilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını da alabilirsiniz bu dolunayda. Evet, bakın burada ne oluyor artık? Buradan da bir 60'lık açı var. Bir mistik dörtgen açı kalıbı oluştu.
Mistik açı kalıpları, bu işin içinde ne var? Ay düğümleri var, kadersel konular olduğunu gösteriyor. Uranüs var, ani beklenmedik yardımlar ve desteklerin size geleceğini gösteriyor. Burada bir başarılı olma, yani sizin mücadeleci yönünüz var, bunu kullanın ve başarılı olma şansınız yüksek. Ancak burada çözmeniz gereken nedir? Tabii ki şuradaki bakın Uranüs'le Güney Ay düğümü arasındaki bu karşıt açı biraz geçmişten gelen sıkıntılar, huzursuzluklar, belki hedeflerinizi gerçekleştiremediniz yıllarca, bunun verdiği kırgınlıklar, sıkıntılar, belki çocuklarınızla sorun olabilir, beraber olduğunuz kişi varsa onunla bir sorun olabilir. Bunları da birazcık hani keyif konfor alanınız, bunları birazcık hani çözmeniz, moralinizi yüksek tutmanız gerektiğini de gösteriyor. Evet, burada dikkat etmeniz gereken bu dolunayda diğer bir konu. Şimdi bu dolunayın Kiron'a nedir? Bir tek karesi var. Sağlık sorunlarınız varsa bunlara dikkat edin. Hani bunlar da sizi birazcık daha dengenizi bozabilir. Özellikle burada 1-7 aksında yaşadığınız gerginlik, işte o stres, ikili ilişkiler, evliliğiniz, ortaklığınızla ilgili yaşadığınız sorun birazcık daha burada evinizle ilgili zorlanma, ev, aile, yuva konularında zorlanmalara sebep olacağını gösteriyor. Bir sağlık sorununuz varsa bu tetiklenebilir. Bu anlamda bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. İşte gayrimenkullerle ilgili bir sorun varsa burada hani evlenme noktasında ya da boşanma noktasında bu alanda bir sıkıntı ve problem olabileceğini, bir zorlanma olabileceğini gösteriyor ve biraz dengenizi hani kurmanız, dengede olmanız gerektiğini gösteriyor. Diğer taraftan bu dolunayda yükselen de terazi burcu var. Yani terazi burcu nedir? Şöyle yapayım. Terazi burcu tabii ki 28 derece. Yani aslında burada şunu gösteriyor. 28-29 dereceler bize bitiş enerjileridir. Ve bir şeylerin artık sonuna geldiğinizi, tamamlanma noktasında olduğunu bize gösteriyor. Tabii hemen şöyle çizeyim. 28 derecede hem burada dolunay olması hem yükselenin 28 derece olması artık bir şeylerin tamamlanmasını gösteriyor. Terazi olması neyi gösteriyor? İkili ilişkiler, dengeli olmak, uyumlu olmak, adalet kavramları, evlilik, ortaklık konularının bu dolunayda önemli olacağını gösteriyor. Tabii bu nerede Terazi sizin 10. evinizde. Yani evlilik ve toplumsal statünüz gibi konular veya işte kariyerinizle ilgili konuların sizin önemli olduğunu ve bu alanda sonlara geldiğini, sona yaklaştığınızı gösteriyor 28 derece olduğu için. Evet, burada Venüs'e baktığımız zaman peki Venüs nerede? Venüs'ünüz ikinci evinizde. Aslında burada yine bir para konusunun, bir para gündeminin olduğunu gösteriyor. Yani sizin eğer bir kariyer konusuysa bu dolunay ortaklıkla ilgili bir konuysa burada bir para konusu veya taşınır eşyalarınızla ilgili konular. Toplumsal statünüzse yine burada evlilik, ortaklıkla ilgili gündeminizde çok fazla para konusu olabileceğini gösteriyor. Evet, burada diğer taraftan bakın 6. evinizde ve 4. evinizden Venüs'e olumlu açılar var. Yani işle ilgili bir burada para konusunda bir hareketlilik olacağını gösteriyor. Neden? Günlük hayatınızdan kaynaklı ya da iş hayatınızdan kaynaklı maddi konularınızda, gelir kaynağınızda bir hareketlilik veya bir artış olabileceğini gösteriyor. Yine aynı şekilde 4. evinizden gelen bir Jüpiter enerjisi var. Bu da yine aileden size bir para yardımı gelebilir, bir destek gelebilir. Yani sadece para değil, maddi manevi size ailenizden bir destek gelebilir. Ummadığınız bir alandan yardımlar ve destekler görebilirsiniz. Burada maddi anlamda bir hareketliliğinizin olacağını, iş anlamında bir hareketliliğinizin olacağını ve kazancınızda artışlar olabileceğini gösteriyor. Ama bir ortaklık, ama bir iş, ama bir evlilik, ama bu alanda dediğim gibi hareketlilik olacak. Evet, Dolunay'la ilgili yine söylemek istediğim önemli bir konu. Yeni ay ve dolunay zamanları enerji çok güçlüdür. Bunları değerlendirmenizi tavsiye ederim. Mutlaka kendinizle kalın. Özellikle dolunay saatinde. İsteklerinizle ilgili hayaller kurun. Burada meditasyon yapabilirsiniz, dua edebilirsiniz, esmaları okuyabilirsiniz ve bu esnada isteklerinizi olmuş gibi hayal edin. Yani burada işte hayırlısıysa olsun, kısmetse olsun, bunlar sizi maalesef baltalayan ve isteklerinizin önüne ket koyan, engelleyen istekler. Yani dua etmeyi maalesef bilmiyoruz, istemeyi bilmiyoruz. Yani böyle hayata, hayatın akışına bırakıyoruz her şeyi. O zaman iyisi de geliyor, kötüsü de geliyor. Yani sizin biraz mücadele etmeniz gerekiyor. Bu dolunayda bakın isteklerinize odaklanın. Ne istiyorsunuz? Net olun. Yani isteğinize net olmanız gerekiyor. Net olun ve onu olmuş gibi hayal edin. Çünkü beyin gerçekle hayali ayırt edemiyor. Bu bilimsel olarak ispatlanmış.
Bu yüzden hayal gerçeği ayırt edemediği için sizin hayalinizi gerçek zannedip sizi çekmeye çalışıyor. O hayalinizi gerçekleştirmeye çalışıyor. Ya çünkü diyor ki bu oldu diyor yani. Bu yaşandı, tamam oldu. Halbuki o bir hayal ama bunu ayırt edemiyor. Bu yüzden bunu hayal ederken de bir mutluluk duygusunu, o mutluluk duygusunu hissedin. Böyle bir kalbinizde o kelebekler bir uçuşsun, onu hayal ederken. Bakın bunu zamanla yapın yapın, o kadar çok faydasını göreceksiniz ki. Bunu zamanla yapmanızı tavsiye ederim. Sadece hani dolunayda yaptım bitti değil. Dolunay zamanı yaparsanız çok daha güçlü etkileri var. Bunu yapmanızı tekrar söylüyorum, tavsiye ederim. Evet, dolunay etkileri bu kadar. Kanalıma abone olur ve desteklerseniz sevinirim. Görüşmek üzere.